Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. İhkamul Ahkam. İbn Dakik'il İd rahimehullah. El hadîsur râbi' an Ebi Sa'id el-Hudri radıyallahu anhu kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İzâ semi'tumul muezzin, ezan okundu, fekulu misle ma yekul. Edep budur. O Allahu Ekber'di, sen dedi. Zaten ondan dolayı ezan kavramı kaç kelime? Baştan sona size söyledim. elli iki kelime. Ezan kavramı Kur'an'da kaç kere geçer? Beş kere. Beş vakit var ya. Kur'an'da neler neler yok ki. Başı tevhid, ortası tevhid, arkası tevhid. Tevhidle başlar, tevhidle bitirir. Allemenallahu iyyakum. Sahabe bu ezanı görür görmez, burası Allah'ın kanunlarını uygulayan ve teslim olan bir bölgedir. Bizde öyle mi? Ezan dinmesin, başkalar inmesin. Acaba böyle mi? Ezan da örf mü döndü, tevhide mi döndü? Siz söyleyin. Çok üzücü yerdesiniz. Şimdi bu hadisi laboratuvara alın. İlmi laboratuvar. El kelamu aleyhi min vucuh. Ahaduha icabetül muezzini matlubetun bil ittifak. Bir Müslüman ezanı dinler. Matlubedir. Ama ben hocamdan da işittim ve nice kitaplarda da gördüm. Eğer muvahhid bir adam ezan okursa doğrudur ve illa ihtiyacı yoktur. Hatta o ezan dahi yerine gelmemiştir nice alim müçtehitler diyor. Adam şirki dibe kadar yaşıyor. Elfazı küfür var, efali küfür var. Bu adamın ezan okuması, ezanı ezan sayılmadı nice müçtehitlere göre. Bazıları yerine geldi diyorlar, zahire bakmışlar. Hatta böyle bir ezanı da cevap vermek ihtiyacı yok. Muhakkik ulema bir şey daha söylerler, hatırıma gelir. Ezanı şarkıya çevirmişler Kürdül Hicaz makamına. Tam böyle uzun hava sabuhaya çevirmişler. Sabuha demişler. Bu ezana da cevap vermeye ihtiyacı yoktur. Zaten bid'adır. Ama ezan söylüyor, onun belinden geçiniyor. Tağuti sistemler de onunla meşrulatını kazanıyor. Bu imam bu kitabı yazarken o şeyler yoktu, öyle değil.
Hadel hadis delilun ala zalik. Ben de hadisten öyle anladım. Sümme ihtelefel ulema fi keyfiyetil icabe. Nasıl o müezzin gibi söylerim? Asas müezzin kendisi de dediğini söylemiyor. Ağzından çıkanı da kulakları işitmiyor. Genelde böyle. Allahu Ekber dedi, Allah büyüktür öyle anlıyor. Allahu Ekber. Bak bir cümle söylerim. Ma kâle Allahu Ekber velev marra velev kerrere elfe marra. Bunu Nablusi daimen tekrarlıyor. Güzel bir söz. Hiçbir zaman ezan okunmadı ki. Hiçbir zaman Allahu Ekber denilmedi ki. Allahu Ekber ne? Mesela bu medresenin büyüğü Alaaddin Hoca'dır. E sen öyle dedin. Sözü geçersiz, lafı geçersiz, komutu geçersiz, bostan korkulu. Allah ekberdir, min kulli şey, kainat hepsi ona itaat ediyor. Ulan sen bırakmıyorsun ki Allah kanunları buraya gelsin. Senin Allah ekber midir? İşte yalanları gördün mü? Bir de yalan makinesi kenarına koy. O Allah ekber dediği anda yalan makinesi bağırmasın mı? Zahiru hazel hadis ennel icabe tekun bi hikayeti lafzıl muezzini fi cemii elfazıl ezan. Ben de öyle anladım. İmam doğru söyler. Zahiren ezanın müezzinin söylediğinin aynısını tercih eylemektir, tekrarlamaktır. Ama eski Müslümanlar ezan dediği anda ne anlaşılırdı? Derede su dururdu. Burası tevhid merkezinin parolası. Onun için ezan Türkçe okunmaz. Niçin hocam? Müminlerin parolasıdır. Biz biriz. Yoksa herkes Tanrı ölüdür diyebilirdi. Zehebe Şafi'iyyu rahimehullah ila enne sami'al muezzini yubeddilul hay'ale bil havkale. Havkale. Tenhid babından gelmiş. Mesela hayy ala salah, hayy alel felada mümin ne diyor? La havle ve la kuvvete illa billah. Yani gelmeye mecburum demek istiyor. Yukalu havkale li hadisin verede fih. Havkale. Kaddemehu alel evveli li hususihi. Ve umumil evveli. Has mukaddemdir mutlaka. İmam Şafii öyle diyor. Ve zekere fihi minel ma'na ennel ezkârel harice anil hay'ale hay'ale Yahsulu sevabuha bi zikriha. Yeşteriku sami'u vel muezzinu fi sevabiha İza hakaha sami ifade ederse. Emmel hay'ale hayala sala var ya hayal felah fe maksud dua ile salattır. Ve zâlike yahsulu minel muezzini vahdehu. İlletini söyler. Niçin hayala salatta la havle dedi geri kalanları beraber aynı söyler? Ve la yahsulu maksudu mines sami' uvvide ani sevabellezi yefutu bil hay'ale denilmiş. Es-sevabellezi yahsul lehu bil havkale. Hay'alede adam çağırıyor, sevap onundur. Sevap sana gelmez. Sen orada havkale la havle deyip de bir sevap daha kazanıyorsun. Kendi deyimini ve tespitini söylemiştir. Minel ulema men kâle yahkihi ila ahiri teşehhudeyni fakkat. Teşehhudeyn yani tekrarlıyor ezanı ila ahiri teşehhudeyn demiş alimler. Es-sani sizi üçe kadar götüreceğim. El muhtaren yekuna hikayetu kavlil muezzin fi kulli lafzati min elfazil ezan akibe kavli. Bak o dedikten sonra sen söyle akibe. Ezan adabı budur. Biz ezan mahiyetini de kaybeden bir toplumuz. Bilal-i Habeş ezan okurken bir ton dayak yerdi. Şu anda ezan okuyanlar bir ton para alırlar. Evet. Ala hâzâ kavlu izâ semi'tumul muezzin mahmulun ala semâ'i kulli kelimetin minhu demektir. Her bir kelime işitirken, müezzin bitirirken sen de söyle. Kulli kelime. Vel fa'u kaç kelimeydi ezan? elli iki dedim. Vel fa'u taktadi ta'kib. Onun için hadisteki fa hemen. Takip ne demek? Hemen. Fe izâ humile alâ mâ zekernâ iqtada ta'kibe kavlil muezzin kavlil hâki ve fil lafzı ihtimal ihtimalun li gayri zalik, başka manalar da olabilir. Bu benim tespitim diyor. Değerli ve güzel kardeşlerim, yarın da Es-Salis bölümünü hadisi bitirecek. Allah bizi ehli ezandan eylesin. Ezanı anlayanlar, ezanı doğru okuyanlar, ezanı doğru yaşayanlardan eylesin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.